Merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci sınav çalışmamla karşınızdayız. sekizinci sınıf M E B kitabıyla, Ferman kitabıyla hazırlanan öğrenciler gönül rahatlığıyla yazılımızı izleyebilir ve sonrasında da çözebilirler. O yüzden vakit kaybetmeden sınava geçiyorum arkadaşlar. Bu metinde yer alan bazı sözcüklerin anlamı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu sözcükleri metinden bularak anlamlarını karşısındaki boşluğa yazınız. Öncelikle başarılı insanların yüksek bir özgüvene sahip olduğu belirlenmiş. Bir başka ifadeyle başarılı insanlar kendilerine değer verir ve güvenirler. Bu özgüven onlara üretkenlik için gerekli olan heyecan ve cesarete sahip olmalarını sağlar. Dolayısıyla özgüveni olan insanlar kendilerine ulaşılması güç hedefler koymaktan çekinmezler. Ardından da bu yüksek hedefe odaklanarak onu gerçekleştirme yönünde en büyük adımı atmış olurlar. Sevgili arkadaşlar bakın. Özgüven. Özgüven diyor ha. Şımarıklık demiyor. Yani bu her şeyi ben bilirim, ben yaparım, bunu kastetmiyor. Kendine güven diyor güzel kardeşim. Kendine güvenirsen çalışmalarının karşılığını alırsın. Ben yapamıyorum, ben bocalıyorum. Hayır, üstüne gideceksin, üstüne gideceksin. Yanlışım mı çıktı? Hocana soracaksın. Bir daha mı yanlış yaptın? Hocana mesaj atacaksın. Bir şekilde bu işi çözeceksin. Ama şımarıklık değil özgüven. Sakın ha sakın bu yanılgıya düşmeyelim. Peki, insanın kendine güvenme duygusu neymiş arkadaşlar? Özgüvenmiş, şımarıklık değilmiş. Gerçekleştirmek için tasarlanan şey sevgili arkadaşlar nedir? Bakın, hedeftir. Hedefimiz olmalı. Mutlaka bir hedefiniz olsun. Hedefi olmayan e, birey denizdeki yelkeni olmayan yelkenliğe ya da gemiye benzer arkadaşlar. Yani rüzgar esse de bir anlamı yok. İstediği kadar ana, baba, öğretmen koştursun. Rüzgarsızsın yani, sen rüzgarı alamayacaksın. Çünkü hedefin yok. Üretken olma durumu üretkenlik arkadaşlar. Peki güç bir işe girişirken kişinin kendinde bulduğu güven sevgili arkadaşlar bu nedir? Cesarettir bu da. Coşku. Coşku da nedir sevgili arkadaşlar? Heyecan. Peki geçelim ikinci sorumuza. Sevgili arkadaşlar bir tablomuz var. Tablomuzda cümlelerimiz var. Bu cümlelerde neden sonuç, amaç sonuç, koşul, karşılaştırma, benzetme, örneklendirme, abartma, tamlama ve varsayım olanları karşılarına yazın demişiz. Birçok kaynağın aksine bilgi ve sevgi paylaştıkça artar. Burada nokta olmalıydı. Bir e, hata olmuş orada sevgili arkadaşlar. Buraya dikkat edelim.
Bu cümlede ne var sevgili arkadaşlar? Paylaştıkça artıyormuş. O zaman bu bir koşul cümlesidir sevgili arkadaşlar. Bilgi ve sevginin bu özelliğini iyi anlamak için, anlamak amacıyla, bakın amaç cümlesidir sevgili arkadaşlar. Amaç sonuç diyelim buna. Söz gelimi. Söz gelimi örneğin demektir. Sokakta tanımadığınız birine ya da ilk defa tanıştığınız birine her şeyinizi anlatmayın. Burada örnekleme var sevgili arkadaşlar. Örneklendirme. Genelde ilk tanışmalardan hemen sonra sırlar ortaya döküldüğü için sevgili arkadaşlar, dığı için sözcük grubu demeyelim de ek grubunu görürseniz kelimeyle beraber edat grubu diyelim. Özür özür edat grubudur bu. Çünkü için edattır. Kesinlikle ne olacak arkadaşlar? Neden sonuç cümlesi olacak. Sevgi gökyüzü kadar mavi, çöldeki kum kadar sınırsızdır. Sevgili arkadaşlar burada da ne var? Abartma var. Bu kadar sınırsız olamaz. Her şeyin bir yeri sınırı vardır. Bilgi gelişimdir. Bilgi nedir? Gelişimdir. Sevgi ise muhabbettir. Sevgi nedir? Muhabbettir. Burada bir kere öznel bir tanım var. Ayrıca yine de bir karşılaştırma da var arkadaşlar. Tut ki karnın acıktı. Hani öyle bir şarkı var ya Sezen Aksu'nun. Tut ki karnın acıktı, annene küstün, bir kedin bile yok vesaire. Dinlersiniz sonra. Burada da ne var arkadaşlar? Varsayım. Oldu da, bakın oldu da sınavı kazanamadın. İşte varsayalım ki T O, L G S'de beş yüz tam puan aldın. TEOG dedim bir an, Allah söyletti. Yoksa TEOG'a geri mi dönüyoruz? Harika olur aslında öyle bir şey olursa da bu arada. Peki devam edelim sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden yine öznel nesnel sormuşuz sevgili arkadaşlar. Ee, buradan her geçişimizde balkondaki yaşlı adam nereden geldiğimizi sorardı. Nesnel. Aziz Sancar gibi ben de zekayla değil çalışmayla başarılı olacağınızı düşünüyorum. Zaten bunu bir önceki yazılı örneğimde de çözmüştüm arkadaşlar. Bu da öznel olacak. Aziz Sancar ve eşi arasındaki o diyalogu mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum bir önceki yazılımdan. Peki dördüncü soru, yukarıdaki dörtlüğün ana duygusu bu otuz beş yaş şiiri sevgili arkadaşlar. Cahit Sıtkı Tarancı'nın meşhur şiiri otuz beş yaş şiiri. Şimdi bunu özellikle böyle yazdım sevgili arkadaşlar. Hocam şiir niye büyük yazıldı? Cins isim değil mi? Evet, işte eser adlarında eser adını ne yapıyorum? Tırnak içine alıyorum. Şiirin ş'sini küçük yazıyorum. Romanın R'sini, hikayenin H'sini, tablonun T'sini, heykelin H'sini küçük yazıyorum. Bunları unutmayın sevgili arkadaşlar.
Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar diyor şair sevgili arkadaşlar. Şakak bu elmacık kemiklerimizin, yani gözümüzün birazcık yukarı e, alın alnımızın kenarları, öyle diyelim sevgili arkadaşlar. Buraya kar yağmış diyor. Bakın sevgili arkadaşlar, kar yağar mı? Burada şair ne ustaca bir sanat kullanmış. Yani saçlar beyazlamış diyor. Adamın saçları var bu arada. Benim onu e, anlama imkanım da yok. Bu arada benim yan taraflarda saç yok arkadaşlar. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Şaşırmış. Şaşırıyor. Gözlerin altındaki mor halkalar. Peki sevgili arkadaşlar ne var burada? Yaşlılık belirtileri var arkadaşlar. Daha doğrusu yaşlanmış. Peki ne yapmış? Ana duygu ne? Yaş otuz beş yolun yarısı eder derken Dante gibi ortasındayız ömrün. Bu şiir de çok meşhurdur. Lütfen okuyun. Ee, ömrünün yarısı otuz beş yaşmış gibi hayal etmiş. Fakat otuz beş yaştan o ortalamayı tutturamadan da vefat etmiştir. Ee, ana duygusu e, ömür anlatılmış ama burada yaşlılıktan duyulan korkuluk, korkma pardon, yaşlılıktan duyulan huzursuzluk ve korku dile getirilmiş arkadaşlar. Bakın düşmanla dost da nedir burada? Zıttır. Yani bir tezat sanatı da var diyelim sevgili arkadaşlar. Lütfen bu şiiri okuyunuz. Beşinci sorumuz. Birinci senaryoda da çözmüştüm bunu ama soruları farklı sevgili arkadaşlar. Mehtap ve Yakamoz adına şarkılar bestelenmiş, seyrine doyum olmayan iki farklı tabiat olayıdır. Evet, okumanın gerisini size bırakıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunlar birbirleriyle karıştırılıyor. Hani Yakamoz ile e, Mehtap'ın ne yapmış? Burada farkını anlatmış sevgili arkadaşlar. Bakın şurası zaten bir tanımdır. Ayrıca hmm, yine bakalım. Şurası da yine bir tanım. Yakamoz'un tanımını yapmış. Şurada bir tanım sevgili arkadaşlar. Yine ay ışığı anlamına gelir diyor. Bu kez de Mehtap'ın tanımını yapmış. Yani bir sürü tanım cümlemiz var. Onlardan birini buraya yazabilirsiniz. Hangi kavramlar karşılaştırılmış? Tabii ki Mehtap ve Yakamoz karşılaştırılmıştır. Şu iseyi gördüğünüzde hemen yapıştırın arkadaşlar. İse demek ne demektir? Karşılaştırma demektir arkadaşlar. Metinde hangi anlatım biçimi kullanılmış arkadaşlar? Açıklayıcı anlatım. Metinde sevgili arkadaşlar e, tanımlamaya, ondan sonra e, karşılaştırmaya, benzetmeye yer verilmiş. Bunlar da düşünceyi geliştirme yollarıdır. Hocam açıklayıcı anlatım neydi? Bilgi veren metinlerdi. Bunlara dikkat edelim. Bilgi veren metinlerde kullanılan anlatım biçimiydi. Öyle diyelim. Bu daha doğru olur sevgili arkadaşlar.
Evet, zaten altıncı soruda da bu arada unuttum. Onu sormuşum arkadaşlar. Yani buraya açıklayıcı anlatım. Buraya da tanımlama, karşılaştırma diyebiliriz. Burada da floresana benzetmiş, benzetme. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Evet. Geçelim arkadaşlar. Yine fiilimsi sorusunu birincide de çözmüştüm ama olsun arkadaşlar. Burada da yine dinlemenizi tavsiye ediyorum. Altı sözcüklerden fiilimsi olanları aşağıya türlerle beraber yazınız demişim. Mesela geliştikçe, dıkça, zarf fiil. Taraftan, hocam bu bir isim. Hocam an var ama olsun gitti. Değişiyor, kip gitti. Olmak isim fiil. Edinilen sıfat fiil. Sürdürülebilecek bilgi düzeyi. Bakın bu bunu nitelediği için bu da sıfat fiil. Erişmek isim fiil. Gelirken, ken zarf fiil. Yenilemeyenler en sıfat fiil hem de adlaşmış sıfat fiil. Sürdürülebilirliklerini bakın burada ır sıfat fiil. Ondan sonra gelişen sıfat fiil. Hocam teknolojilerde de er var olmaz mı? Hayır, bu bir isim gitti. Duyulan sıfat fiil. Ondan sonra azalmasına ma isim fiil. Hocam bu ası esiye benziyor. Hayır arkadaşım. Az, azalmak, azalmasına. Bakın mema isim fiil. Tamamen hocam bunda da en var. Hayır, bu bir isim gitti. Hocam bunda an var. Hayır, bu bir isim gitti. Kalkmasına ma isim fiil diyerek sizler de ne yapabilirsiniz? Bunlardan uygun olanları buralara yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geçelim <clears throat> sekizinci sorumuza. Aşağıdaki cümleleri öznesine ve nesnesine göre inceleyiniz. Yani öznesine göre neydi sevgili arkadaşlar? Etken, edilgen, etken gerçek özne, edilgen sahte, sinsi, sözde özneydi. Nesnesine göre sevgili arkadaşlar geçişli ve geçişsiz olarak inceliyorduk. Nesneyi bulmak için de ne yapıyorduk? Bunların başına, fiillerin başına onu getiriyorduk. Burada da sözlü özneye dikkat ediyorduk. Zavallı çocuğun durumu onu derinden etkiledi. Ne etkiledi? Zavallı çocuğun durumu gerçek özne arkadaşlar, etken demişiz. Kimi etkiledi? Onu. Bakın zaten onu var, geçişli. Tüm uçuşlar yoğun kar yağışı yüzünden iptal edildi. İptal edildiği neden birlikte aldınız hocam? Çünkü bu bir birleşik fiil. Yüklem ne iptal edildi? İptal edilen ne? Bakın ıl il eki almış. Dikkat edelim. Tüm uçuşlar. Ya uçuşlar kendi kendini mi iptal etti? Hayır tabii ki. O zaman edilgendir. Hocam uçuşlar için ne diyorum tüm uçuşlar için? Sözde özne diyorum. O zaman edilgense zaten bütün edilgen fiiller nasıldır? Geçişsizdir sevgili arkadaşlar. Kınalı Hasan bir adım öne atıldı. Öne atılan kim? Kınalı Hasan gerçek özne.
Hocam az önce de vardı bakın. E, pardon orada değil, diğer örnekteymiş. Peki işi yapan belli. O zaman etken. Onu öne atıldı olmuyor. Bu da yine geçişsiz. Protestocu işçiler görevlerinden atıldı. İşte az önceki buydu. Atılan kim? Protesto, tostu, protestocu. Ay bir söyleyemedim bu arada. Tosta döndü protestocular. Peki kim atıldı? E, protestocu işçiler kendi kendilerini mi attılar? Hayır, patron atmış arkadaşlar. O yüzden sözde özne, doğal olarak edilgen. Edilgense ne dedik buraya? Geçişsiz sevgili arkadaşlar. Kim tarafından yapılmış? Başkası tarafından cevabını alalım ki işi garantiye alalım. Köpeğimiz Archie bugün yine uyumadı. Uyumama işini yapan Archie gerçek özne. Onu uyumadı olmadığına göre yani nesne alamıyor. O zaman geçişsiz fiil oldu. Yaylada tüm yaz geleceğimi düşündüm. Düşündüm yüklem. Gizli öznemiz var. Kim? Ben. İşi yapan benim. O yüzden etken. Onu düşündüm oluyor mu sevgili arkadaşlar? Oluyor. Garantiye alıyorum. Neyi düşündüm? Neyi düşündüm? Geleceğimi. Bakın belirtili nesne arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Bu da ne oluyormuş? Geçişli fiil oluyormuş. Bu arada cümlenin ögelerine de bu vesileyle az çok da olsa çalışmış olduk. Yani M E B yayınları öğrencileri size de hitap ediyorum bu arada. Evet, son sorumuz sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki cümleleri yükleminin türüne ve yerine göre inceleyiniz. Evsiz çocuğun durumu onu yürekten etkiledi. Etkiledi yüklem, fiilmiş ve kurallıymış. Bunu bir hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Eğer yüklem isim soyluysa isim cümlesi, yüklem fiil soyluysa fiil cümlesi, yüklem sondaysa kurallı, başta ya da ortadaysa devrik olacak. Güzelmiş. Ne oldukça güzelmiş sevgili arkadaşlar? Hava öznemiz. Bu da yüklemimiz. <clears throat> Yüklemimiz isim soylu arkadaşlar. Ayrıca nedir? Kurallı bir e, cümledir. Kınalı Hasan öne atıldı bir adım. Öne atıldı yüklem, işi yapan Kınalı Hasan. Cümlemiz bir fiildir arkadaşlar. Yüklemi pardon. Fiil yüklem yani fiil cümlesi. Bu arada yüklem ortada olduğu için de ne diyoruz biz buna? Devrik cümle. Peki protestocu işçiler bugün de fabrikada değillerdi. Değillerdi. Tek başına yüklem olamaz. Fabrikada değillerdi. Çünkü birlikte almak zorundayız. Değil bir isim soylu kelimedir. Hocam olumlu yapalım bunu o zaman. Ee, işçiler fabrikadaymış. Fabrikada değillermiş. Demek ki fabrikadaymış bu cümlenin yüklemi. İsim cümlem oldu. İsim cümlesi oldu. Sonda olduğu için de ne oldu? Kurallı cümle oldu. Köpeğimiz Archie çok asil bir hayvandır. Çok asil bir hayvandır. Sıfat tamlaması ayrılmaz. O yüzden yüklem aldım.
E, yüklem sonda olduğu için de ne oldu? Kurallı cümle oldu. Düşündüm yaylada tüm yaz geleceğimi. Sevgili arkadaşlar, düşündüm yüklem fiil yüklemdir ve başta olduğu için de cümlemiz nedir? Devriktir. Sevgili arkadaşlar, onuncu sorumuz ise günlük türünde bir gününüzü anlatan bir yazı yazınız. Bunlarda sevgili arkadaşlar yazım ve noktalamaya dikkat ediniz. Giriş, gelişme, sonuç bölümleri yapmaya çalışınız. Günlük olduğu için tarih atın arkadaşlar, unutmayın bunu. Tarih de önemli. İşte sevgili günlük deyip bütün sırlarınızı da oraya ifşa etmeyin. Aman başkalarının eline geçmesin. Hepinize yazılılarda başarılar diliyorum. sekizinci sınıf konu anlatımlarına devam edeceğim. Lütfen takip etmeye devam edin. Lütfen çevrenizle paylaşın bizi arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın.